Bilecik'te çiçekçilik yapan Sertaç Sezer, halk arasında yılbaşı çiçeği olarak bilinen, diğer bir adı ise kokine olan çiçeğin mutluluk ve şans getirdiğine inanıldığını anlatarak, birçok vatandaş ev sahibi olmak hayaliyle kokine çiçeğini almak için sıraya giriyor dedi. Bilecik'te 18 yıldır çiçek satan Sertaç Sezer, kokine çiçeği Kasım ve Aralık ayında çıkıyor ve yılbaşına kadar sürekli satılan bir çiçek türü olduğunu söyledi. Halk arasında bu çiçeği alan ve bir dahaki yıl sonuna kadar çiçeğin kırmızı meyvelerinin kalması halinde ev sahibi olunacağı söylendiğini anlatan Sertaç Sezer sözlerine şöyle devam etti. Kokina dağlarda ve yol kenarlarında gördüğümüz dikenli bir bitki ve kırmızı meyveleri var. Kokina bitkileri üzerindeki yeşil dikenli yaprakları ve kırmızı meyveleriyle yılbaşını en iyi şekilde yansıtan çiçekler olarak bilinmektedir. Kokina bitkilerinin şans ve mutluluk getirdiği bilinmektedir. Eski bir rivayete göre kokinaları aldığınızda diğer yıla kadar üzerindeki meyveler durduğunda ev alacağınız anlamına gelmekte olduğu söylenir. Bu yüzden yılbaşı öncesi bu çiçeğe yoğun talep var. Kokina bitkileri Akdeniz bölgesi ve İran tarafında yetişmektedir. Kokina bitkilerini demet şeklinde satmaktayız. Evlerimizde cam vazoların içinde yılbaşını en iyi şekilde yansıtan ve dekor amaçlı kullanılan çiçeklerdendir dedi.
Kokina bitkileri üzerindeki yeşil dikenli yaprakları ve kırmızı meyveleriyle yılbaşını en iyi şekilde yansıtan çiçekler olarak bilinmektedir. Kokina bitkilerinin şans ve mutluluk getirdiği bilinmektedir. Eski bir rivayete göre kokinaları aldığınızda diğer yıla kadar üzerindeki meyvelerinin durduğunda ev alacağınız anlamına gelmektedir. Kokina bitkileri Akdeniz bölgesi ve İran tarafında yetişmektedir. Kokina bitkilerini demet şeklinde satmaktayız. Kokina bitkileri evlerimizde cam vazoların içinde yılbaşını en iyi şekilde yansıtan ve dekor amaçlı kullanılan çiçeklerdir.